Haziran ayının ilk gününde e, İstanbul'un e, müthiş bir sahilindeyiz. E, kumun rengini görüyorsunuz, altın sarısı, muhteşem. Bir de tabii hani kumun güzeli e, böyle topraklaşmayan, böyle böyle pırıl pırıl kristalize bir kum. E, dünyanın bir yerinde böyle bir kumsal olsa, şöyle dört kilometre uzunluğunda, neredeyse eni yüz yüz elli metreye ulaşan bir kumsal olsa buna göz bebeği gibi bakar. E, harika bir yer. Geçen sene arkadaşlarımla konuşmuştuk. Buraya olağanüstü bir nizam getirelim diye. Şimdi onun sonuçlarını alıyoruz. Temizliğinden taramasına, kumun sağlıklı bir biçimde e, yüzeye çıkmasını sağlayıcı tedbirler alıyoruz. E, bu dört kilometrenin en ucundan Karaburun'a kadar e, İstanbul'un en güzel kumsallarından birisine bütün İstanbul'u bekliyoruz. Ne yaptı arkadaşlarım? Burada çok güzel duş kabinleri, e, soyunma kabinleri, tuvalet ihtiyaçları, Beltur'un burada e, bazı anlık ihtiyaçları giderecekleri yeme içme e, büfeleri ve tabii ki can kurtaran hizmet. Yani şöyle söyleyeyim, yaz gününde şu sahilde e, yüzün üzerinde e, çalışanımız hizmet edecek bu güzel ve güzide sahile. E, bir başka bir şey daha yapacağız. Burayı canlı bir alan haline getireceğiz. Yarışmalarımız olacak, buluşmalarımız olacak, e, eğlencelerimiz olacak. Yani burada halkımızı yalnız bırakmayacağım. Ben de geleceğim. Peki burası neresi? Burası e, Yalıköy, Karaburun arası. Burası neresi? Yani şu güzelim denizin, şu gördüğünüz o dalgaların attığı şu muazzam denizin önüne şöyle şöyle yaklaşık iki kilometre toprak doldurup otuz beş kilometrede şu gördüğünüz ufku alıp götürüp bütün bu doğallığı, bütün bu ekosistemi perişan edip kanaldan çıkan toprakların, atıkların yığınla dolduracağı, doldurulacağı alan olarak tasarlanmış. Burası o. O dört kilometrelik sahil o. Biz tam Yeni İstanbul Havalimanı'nın önündeki Karadeniz kıyısındayız şu anda. Karaburun Yalıköy arasındayız. Şu sebep bile bunun yapılmaması için yeterli, biliyor musunuz? Ve e, Marmara'yı konuşuyoruz, Karadeniz'i konuşuyoruz, doğayı korumayı konuşuyoruz. E, uydurma sözlerle, uydurma gerekçelerle yüzlerce sayfaymış, ben bana bir sayfa bile bilimsel açıklama gelmemiş olan e, bu beton kanalı savunan insanların aklından Allah bu şehri korusun.
Allah şu güzelliği inşallah bize yüzyıllar boyu tekrar gelecek nesile bırakmayı nasip etsin. Tabi sadece duayla yetinmiyoruz. Sonuna kadar şu güzelliği korumak adına, buraları sevdirmek adına, buraları vatandaşlarımıza ait olduğunu e, Sağır Sultan'a bile duyurmak adına, herkese duyurmak adına sonsuz mücadelemizi vereceğiz. Çok güzel bir yaz bekliyor burayı. Hepinizi de bekliyoruz. Ben de geleceğim. Bakarsanız e, beraber denize gireriz. Bir Karadeniz çocuğu olarak Karadeniz'in suyuna olan sevdam bir başkadır, onu da söyleyeyim. E, tuzlu değildir, e, daha az tuzludur. Akdeniz'e göre, Ege'ye göre neredeyse dörtte beşte biri kadar. E, denemeyenler denesin. Can kurtaranlarımız da burada hizmette. Bu arada bu sene plajlara ayrı bir önem veriyoruz. Kısırkaya'dan Silivri'ye. Yani e, artı on plajı daha arkadaşlarım eklediler. Ve İstanbul'un denizle barışması için müthiş e, girişimlerimiz devam edecek. E, bu hizmetleri arttırarak bu şehrin e, İstanbullulara ait olduğunu e, herkese göstereceğiz. Allah bu güzelliği korusun. Hep birlikte koruyacağız.